<coughs> Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yanımda kim var? Mert. Onun oyun ekranını... Oğlum küstün mü lan? <laughs> Öyle bakıyor.
Onu alsana bunu.
Tamam, seni de çağırayım. Em, beni davet et Leon olanını. Dur ben seni davet edeyim. Ettim kanka. Savaş topu mu istedin? Hesaplaşma. Çok kişi var, olmaz ki hesaplaşma. Sav- savaş topu öner.
Modu ben seçiyorum kanka.
Dur. Ödül avı. Bende de ödül avı görevi var. Hadi başlayalım.
We can do this.
Dur ben de Nita'yı seçeceğim.
Ha ben seçeyim ya.
Dur ben de tamam Jessie'yi seçtim. Görevim var. Olmuyor Barley.
Zaten daha oynuyor.
Time to get constructive. Another round.
Barley'nin yeri mi?
Lan ne var? Frank'in.
Hayır Barley mi?
Bir bakayım.
Barley'le bununla çok iyi oynuyor.
Ee, ne olmuş? İlla Kaan abi Kaan abi em, burada Barley'ni çok iyi oynuyorsa burası Barley'nin yeri mi? Değil mi? Bazı kişiler de Frank'le iyi oynuyor değil mi?
Oo, etrafından dolanma baba.
Ben Jessie ve em, Jessie ve em, Jessie ve Jackie kuzen ya da kardeş diye biliyorum ben.
Eee
Oh, no, you didn't.
şey, Keçinin anne sperm değil mi?
Aynen.
Benim oyunda babam.
Oo!
Benim babam da. Benim
Oğlum lan kaybediyoruz. Oğlum bu aralar ben iyi oynayamıyorum ya.
Oha öldüm mü?
İnternetim çekmediği için iyi oynayamıyorum. Bu telefondan. O yüzden olabilir mi kanka? Oğlum o Jackie'nin aksesuarı mı vardı? O şarjım var kırk beş.
Ne oluyor?
Kanka şunu şöyle koy. Ha. Lan görünmez oldu. Görünmez olması güzel. Kanka otuza yirmi altı. Onlar otuz. Kaybediyoruz. Max'i kim öldürebilir?
Ben öldüreyim.
Öldürürüm.
Aynen sen öldürdün. Kaybettik. Altı yük daha alalım. Altı alalım. Uy, ilk defa. İlk defa cin beni çekti.
İlk defa çıktım.
Aa, arkadaşlar şunu demeyi de unuttum. Biri bize yorum yapmış. Brov, brovlar.
Hayır!
Arka, bize yorum yapan kişiye de buradan selamlarım var. Aferin ona. Kaybettik.
Oğlum şimdi Frank'la gibi.
Ben
Hangisi? Censa?
Ben top. Sen şu adamı.
Dur ben Nita'yım.
Yani hiç olamıyorum.
Bak adını deli içtim. Can
Ben görevimi yapacağım.
Allah sen bilenler.
Ne?
Şaka şaka. Ama parmağım kayboldu.
Kanka siz benim izleyicilerim.
Patron benim, tamam mı?
He?
Patron benim.
Tamam.
Sağdan, sağdan soldan diyorum ben o. Şövalye ne
Arkadaşlar em size yorum yaparsanız küfür olmasın.
Oo.
Zaten şey yapıyoruz biz. Em,
Ya.
kulübümüzde de küfür yasak, küfür edenlere bay bay. Maşallah herkes etmiyor. Şu kulüplerde de küfür edilmez de ben yine de söyleyeyim değil mi? Edebilirler de.
Küfür edenlere ben şimdi atarım.
Ben de tırım bakalım.
Tamam. Herkes atabilir. O aferin. Oğlum seni tam cin çekiyordu. Oğlum bir öncekinde de mi cin vardı?
Evet.
Oğlum isimleri aynı mı lan? Videoyu göndermeden bakacağım. Bugün sizlerle şey çekebiliriz, canlı yayın. Çekersek saat kaçta çekelim?
Saat onda çıkalım.
Onda mı? Oğlum saat onu geçti lan. <laughs>
Saat üçte çık. Ne dersin?
Oğlum saat bu video ben bu videoyu montajlarım. Saat dört üçü geçer lan. Tamam üçte. Üçte. Montajlayamam da. Yapabildiğim kadar montajlarım.
Lan kim oldu?
Oğlum lan yanımda olduğunu görmedim lan.
Allah.
Yo belki öldürebiliriz de. Öyle dersen kaybederiz Değil mi?
Kuzuoğulları hemen alayım lan.
Pandamı çıkardım, pandamı çıkardım. Pandalarımı yerim ben.
Hayır, ne pandası da.
Dur.
Ben neredeyim?
Durun ben. Özel karakterini seç.
Ben nerede ara?
Ben de yok.
Artık.
Arkadaşlar bana Jackie çıktı.
Özel.
Penny'yle de bir kez oynamışım.
Sen de.
Rico'yu çok severim.
Ondan sonra ben baştan yardımcısı değilim.
Ne?
Ben baştan yardımcısı değilim.
Başkan yardımcısı sen.
Yok.
Oğlum başka yardımcısı değil.
Yo öyle yazıyor altında. O...
Lan.
Ama baştan
Oha. Adamı atabiliyor mu lan?
Hayır başkan yardım.
Atayım mı lan?
Atma lan.
Oğlum adam kendini.
He niye başkan atamıyorsunuz onları söyleyeyim mi? Onlar da başkan yardımcıları atamazsınız.
Biz, ben bu spor edemiyorum.
Kime? Sprout. Hayır atma. Başkan yardımcısı yap.
Let's go get him.
Yaptın mı?
Yapmış. Kıdemli üye. Oğlum niye başkan yardımcısı yaptın?
Niye?
O çok yaramaz. Oğlum beni bir kez atmıştı kendi kulübümden mi?
Oğlum kulüp hemen onu at at kulüpte.
Şaka. Atamam atamam lan.
Ne?
İşte etmemişti.
Attım ben.
Atma. Arkadaşlar kulübümüz şurada yazıyor.
Oha bunu başka yardımcısı.
Arkadaşlar, aa, çoraplar neden çıktı?
Arkadaşlar yazıyor ki şurada. Küfür yok edenlere bay bay.
Bir şey söyleyeceğim.
Adamlar başkan yardımcısı yapıyoruz.
Mert, şu halıyı düzeltir misin?
Oha.
Ay korktum.
Niye attın Cenk onu?
Küfür yapmış.
Yok küfür yapmadı.
Yapmış.
Hayır.
Atmış.
Lan bu kim sileyim kulüpten.
Hayır. Oğlum o benim ha. O benim lan.
Seni başka yardımcısı yapayım mı?
Hayır.
Ben yapayım. Lan.
Yapamıyorsun. Ben yapamıyorum. Bana
Niye attın ki?
Ben yaptım işte. O hangi hesabın?
Karnınız acıktı mı?
Abim. Yok.
Abi ne hesabı mı senin o? Oha.
Evet arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Bay bay.
O sileyim mi?
Saat e, kaçta canlı yayında olalım yapabilirsek?
Ama herkese
canlı yayın yapacağız anne bir gün.
Canlı yayın mı yapacaksınız?
Evet ben YouTuber'ım.
herkese.